Değerli öğrencilerim merhabalar. Kaldığımız yerden tam gaz ileri devam diyoruz. Bir önceki konumuz kümeler idi. Kümeleri bitirdik. Devamında kitabın içeriğinde işlem ve fonksiyonu göreceksiniz. İşlem ve fonksiyonu işin içinde cebirsel ifadeler olduğu için üstü köklü mutlak ve çarpanlara ayırmadan sonra kasıtlı olarak hemen onun arkasına bilerek koydum. Şimdi o iki konuyu atlayıp içindekilerdeki o konu sıralamasına göre modüler aritmetik yani periyodik olaylarla ilgili olan sorularla yolumuza devam edeceğiz. Söz konusu periyodik olarak nöbetli ya da işte aradan şu kadar gün geçti, bu kadar gün geçti tarzında olan sorularla ilgili çalışmamızı yaparken önce bir temel atma operasyonu gerçekleştirelim. Karşılaşmış olduğumuz soruda eğer söz konusu saat olursa 24 saatte bir devreder. Periyodumuz 24 saat olacak. Defteri olanlar deftere, kitabı olanlar kitaba muhakkak not alsın. Sorunun içerisinde söz konusu eğer gün ise periyodumuz 7 günden 7 güne devreder. Dolayısıyla periyodumuz 7'dir. Söz konusu eğer ay olursa Ocak, Şubat, Mart, Nisan her 12 ayda bir devrettiği için periyodumuz 12 olur. Bunu şunun için söylüyoruz. Birazdan çözecek olduğumuz sorularda <clears throat> eğer gün üzerinden ya da saat üzerinden ya da ay üzerinden gidecek olursak bir bölme işlemi yapacağız ve kalanla yolumuza devam edeceğiz. En basit haliyle bugün günlerden çarşamba olsun. Bize 80 gün sonrayı ya da bugün günlerden çarşambaysa bize 50 gün öncesini sorabilir. Yalnız en azından şunu bir yapalım. Bugün çarşamba ise kabaca 3 gün sonrayı sormuş olsam, 3 gün sonrayı hesaplarken bugün olan çarşambayı dahil etmeyiz. Hemen arkasına perşembe, cuma, cumartesi deriz. Yani söz konusu kavram eğer sonra olursa bugünü dahil etmek yok. Söz konusu mesela 2 gün önce olursa yine bugünü dahil etmek yok. Çarşambadan önceki gün salı, salıdan önce pazartesi yazar geçeriz. Çarşambadan sonra 3 gün sonra perşembe, cuma, cumartesi yazar geçeriz. Hocam ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum. Eğer üzerinde başlangıç anlamında çalıştığınız bir gün varsa ya da ay varsa ya da saat varsa fark etmez. Onu sonra kavramına ya da önce kavramına çevirmenizi öneriyorum. Bugün günlerden şunu şuradan alayım. Şöyle yapacağım. Evet. Hemen geliyorum arkadaşlar. Tamam. Şunu da aldık mıydı? Tamam. Bir kez daha belirtiyorum arkadaşlar. Söz konusu sorularda işte 80 gün ya da 50 gün anlamında işin içine sonra kavramı ya da önce kavramını dahil etmemiş olabilir. Onu biz dahil edeceğiz. Az önce söylediğim olay, sonra dediği zaman çarşambayı dahil etmeyeceğiz. Çarşambanın üstüne 80 gün hesaplayacağız. Önce derse çarşambanın önünde 50 gün hesaplayacağız. Söz konusu gün olduğunda 7 günde bir devreder. 80'i 7'ye böleriz. 77 bölümün ne olduğu umurumuzda bile değil. Bizi kalan ilgilendirir. Kalan 3. Çarşambanın üstüne 3 sayacağız. Perşembe, cuma ve cumartesi olur. Yani bugün günlerden çarşambaysa 80 gün sonra günlerden cumartesidir. Önceye geldiğimizde 50 gün önce yine gideceğiz. 7 günde bir devrettiği için 7'ye böleceğiz. Kalan 1. O zaman bir gün önceye geleceğiz. Bugün günlerden çarşambaysa 50 gün önce günlerden salıdır diyeceğiz. Sorunun içerisinde önce ya da sonra kavramı olmayabilir. Ama biz onu önce ve sonra kavramı varmış gibi çevirebiliriz. Yine basit düzeyde bir örnek çözelim. Yılın birinci günü salı olduğuna göre acaba yılın 90. günü günlerden nedir? Şimdi arkadaşlar bugün günlerden salıysa buna bir okey işareti atıyoruz. Çaktırmadan bana kaç gün sonrayı soruyor? 90'dan 1'i çık, 89 gün sonrayı soruyor. Gideceğiz 89'u devreden 7'ye böleceğiz. 84 kalan 5. 5 gün üstüne sayacağız arkadaşlar. Ufak bir öneri. Dairesel yöntem kullanabilirsiniz. Kalan sıfırsa salıdır. Kalan 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir, 6 olabilir. Bölen 7 olduğu için 0'dan 6'ya kadar değer alabilir. Eğer ileriye gidiyorsanız saatin dönme yönünde hareket edeceksiniz. Önceye giderseniz saatin dönme yönünün tersine hareket edeceksiniz. Şimdi biz burada kalanı 5 bulduk mu? Bulduk. 5 gün ileri gideceğiz.
Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Kalan 5'ti. 5 gün ileriye gittik. Hocam 2 gün geri gelsek olur muydu? Olurdu. Temel bilgimiz bu arkadaşlar. Şimdi sorularımızdan başlayalım. Birinci sorumuz. Bir asker. Önce şurada ufak bir düzeltme. Tamam mı? Tamam. Bir asker 6 günde bir nöbet tutmaktadır. Üçüncü nöbetini salı günü tuttuğuna göre. Üçüncü nöbet salı günü tutuldu. Onun üzerine 15. nöbeti bize soruyor. Şimdi arkadaşlar şurada 4. nöbetimiz var. Şurada 5. nöbetimiz var. Nokta nokta şurada da 14. nöbetimiz var. Her iki nöbet arası 6 gün. 6 gün sonra 4. nöbet. 6 gün sonra 5. nöbet. Nokta nokta nokta. 6 gün sonra 14. nöbet. 6 gün sonra 15. nöbet tutulur. Eğer biz nöbet sayısından nöbet sayısını çıkartırsak aradaki boşlukları, yani o 6 günlük olan aralıkların sayısını bulmuş oluruz. Üçüncü nöbeti tuttuk mu? Tuttuk hocam. 15'ten 3'ü çık 12. Daha tutulması gereken 12 tane nöbet var. Aslında bu 12, 12 tane aralık demektir. Çaktırmadan aslında bize şöyle bir soru sorulmuş oluyor. Bugün günlerden salıdır. Her aralıkta bir 6 olduğu için 12 çarpı 6 72 gün sonra günlerden nedir? Üçüncü nöbeti tutturdu. Salı günü 15. nöbeti sordu. Nöbetin sayısal değerinden sayısal değerini çıkardığımızda bulduğumuz değer aradaki boşluk ya da aralık sayısıdır. Kaçar gün kaçar gün tutuyorsa çaktırmadan bize aslında aradan geçen o kadar günün olduğunu söylemiş oluyor. Bugün günlerden salıysa biz aslında 72 gün sonraya hesaplayacağız. 72'yi 7'ye böleceğiz. 70 kalan 2. O zaman 2 gün öteye gideceğiz arkadaşlar. Günlerden salı, bir gittik çarşamba, bir gittik perşembe. Yani bizim bu 15. nöbetimizin tutulduğu gün perşembedir. Doğru yanıtımız B şıkkıdır. Devam ediyoruz. Geldik ikinci sorumuza.
Bir doktor 5 günde bir nöbet tutmaktadır. 20. nöbetini cuma günü tuttuğuna göre 5. nöbetini hangi gün tutmuştur? 20. nöbet tutulmuş. Ne zaman? Cuma günü. O zaman geriye geliyoruz. Bize ne lazım? 5. nöbet. Şimdi bakalım her iki nöbet arası da 5 gün. 5 gün önce, 5 gün önce, 5 gün önce ya da 5 gün sonra, 5 gün sonra anlamında. <coughs> Nöbetin sayısal değerinden sayısal değerini çıkardığımızda 15. 20. nöbet tutuldu. Geriye doğru daha kaç nöbet tutacağız? 15. Aslında 15 tane aralık bulduk. Her aralık 5 gün çarpı 5 olur sana 75. Çaktırmadan şunu soruyor. Bugün günlerden cumadır. 75 gün önce günlerden nedir? Hesap yapalım. O zaman ben 75'i 7'ye bölerim. 70 kalan 5. 5 gün geri gideceğiz arkadaşlar. Hangi günden? Cuma gününden. O zaman gidelim. Bakın bilerek dairesel yapayım. Eğer kalan 0 olsaydı cuma idi. 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir. Ama geriye gideceğimiz için saatin dönme yönünün tersinde hareket edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Kalanımız 5 mi? 5. O zaman bize şurası lazım. 7 gün geriye gitmektense 2 gün ileriye gidebilirsin. Cuma, cumartesi, pazar. Yani bizim bu doktor 20. nöbetini cuma günü tuttuysa 5. nöbetini pazar günü tutar diyoruz. Ve doğru yanıtımız A şıkkıdır diyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Geldik 3. sorumuza. 365 gün çeken bir yılın birinci günü perşembedir. Birinci gün perşembe. Buna göre bu yılın 100. günü nokta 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 100. gün. Az önce dersin başında söylediğim olay. Bir kez daha hatırlayalım. Yılın birinci günü 90. gün soruluyor. Aradaki fark kadar sonraya ya da önce kavramına çevirin arkadaşlar. Sonra ya da önce. Sorunun kendisinde sonra ya da önce kavramı yok. O kavramı biz dahil edeceğiz. Bugün günlerden yani birinci gün perşembe ise kaç gün sonra 100. gün olur?
99 gün sonra. O zaman 99'u 7'ye böldüm. 7 çarpı 14 98, kalan 1. İleri mi? İleri. O zaman Perşembeyi bir tık ileri götürdük. Günlerden cuma olur. Yani bizim 100. günümüz cumaymış arkadaşlar. Doğru yanıtımız A şıkkıdır. Devam. Sıradaki sorumuz dördüncü soru. 365 günlük bir yılın 250. günü pazardır. O zaman şu sağ tarafa 250. gün diyeyim. Günlerden pazar. Geriye doğru gelelim. 50. günü sormuş. İçiniz rahat olsun arkadaşlar. Sayısal değerden sayısal değeri çıkarttığınızda o aralık adedini bulmuş olursunuz. Ne bir fazlası ne bir eksiği. 250'den 50'yi çıkartırsak 200, çaktırmadan bana diyor ki bugün günlerden pazar, acaba 200 gün önce günlerden ne? 200 o zaman 7'ye böleceğiz. 7, 2, 14 kalan 6, 68, 56 kalan 4 arkadaşlar. Yani 4 gün geriye geleceğiz. Az önce yaptığımı bir kez daha yapayım. Hangi gün üzerinden çalışıyorsak o bizim için sıfırdır. Geriye gittiğimiz için saatin dönme yönünün tersine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bize geriye doğru gittiğimizde kaçıncı gün lazım? Dördüncü gün. İstersen pazar, cumartesi, cuma, perşembe, çarşamba dersin. İstersen ileriye doğru gider. Pazar, pazartesi, salı, çarşamba dersin. Keyfin bilir arkadaşlar. Önemli değil. İster ileri, ister geri. Ama geriye doğru sayman gerektiğini bilmen lazım. Doğru yanıtımız E şıkkıdır. Devam ediyoruz. Geldik 5. sorumuza. Aynı yüzme kursuna kaydolan Ege 5 günde bir, Atakan 3 günde bir ders alacaktır. Ege ilk dersini salı günü alıyor. Şöyle. Ege parantez içerisinde 5. <coughs> Çünkü 5 günde bir. Atakan parantez içerisinde 3.
Ege ilk dersini salı günü alıyormuş arkadaşlar. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi diye gidiyor. Bizim bu Ege'miz ilk dersini salı günü aldı. Salıya bir okey attım. Bu günleri Atakan için de kullanacağım. Atakan ise ilk dersini perşembe günü almış arkadaşlar. O zaman şöyle salı, çarşamba, perşembe. Buna da perşembeye okey koyuyorum. Tamam. Buna göre her ikisinin de dördüncü defa aynı gün ders aldığı gün hangisidir diye sormuş. Ege 5 günde bir, Atakan 3 günde bir. Şimdi zoom yapacağım. Buradaki boşluğu kullanacağım çünkü. Ege ilk dersini salı günü aldı. Atakan perşembe aldı. Bize dördüncü defa aynı günü soruyor. Şimdi o zaman şurada ufak bir zoom yapalım. Boşluğu değerlendirelim. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Ben buraları biraz daha güzel yazabilirim. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Şimdi bizim bu Ege'miz ilk dersini salı günü aldı, 5 gün sonra. Bakın özellikle hesaplayacağım. 1 24 saat sonra bir gün demek. Yani bir gün sonra çarşamba, 2 gün sonra perşembe, 3 gün sonra cuma, 4 gün sonra cumartesi, 5 gün sonra pazar. Bizim bu Ege pazar günü bir ders daha alır. Atakan 3 günde bir alıyor. Atakan perşembe günü aldı mı? Aldı. Perş, cum, cumartesi, pazar. Bir gün, 2 gün, 3 gün. Yani bizim Atakan da pazar günü aldı. Ha, demek ki bizim bu Ege ile Atakan'ımız ilk derslerini, yani birinci derslerini hangi gün aldılar? Pazar günü. Bize neyi sordu? Dördüncü ortak dersi hangi gün alırlar diye. Elimizdeki malzemelerden bir tanesi 5 gün, bir diğeri 3 gün. 3 kere 5, 15. Her 15 günde bir Atakan ve Ege aynı gün ders almış olurlar. O zaman birinci dersten sonra aradan bir 15 gün geçmeli. Bunlar ikinci dersi almalı. Aradan bir 15 gün daha geçmeli. Bunlar üçüncü dersi almalı. Aradan bir 15 gün daha geçmeli. Bunlar dördüncü dersi almalı. Yani ikisinin de ortak olarak dördüncü kez ders alması için aradan, yani bugün günlerden pazarsa tam kaç gün sonra? 1, 2, 3, 3 kere 5, 3 kere 15, 45. <coughs> Bugün günlerden pazarsa çaktırmadan bize şunu soruyor. 45 gün sonra günlerden ne olur? O zaman ben 45'i 7'ye bölerim. Onu da şurada yapayım. 45'i 7'ye böleyim. 6 kere 7 42. Kalan kaç? 3. Pazardan sonra 3 gün sayalım arkadaşlar. Pazartesi, salı ve çarşamba. O zaman doğru yanıtımız çarşambadır. Çarşambayı işaretleyelim. Olayımız bu. Biri 5 gün, biri 3 gün. İlk günü tespit ettik. 3 kere 5 15. Her 15 günde bir bunlar beraber ders alır dedik. 3 kere 15 45. 45'i 7'ye böldük. Kalan 3. 3 gün üstüne saydık arkadaşlar. Sıra geldi 6. sorumuza. Bir durakta A semtine yolcu taşıyan dolmuşlar 5 dakikada bir. O zaman şöyle diyelim. A semtine yolcu taşıyan dolmuşlar için 5 yazalım. B semtine yolcu taşıyanlar 8 dakikada bir. C semtine yolcu taşıyan dolmuşlar 12 dakikada bir. Saat 12.30'da, bakın arkadaşlar bu önemli. Yani birazdan verilecek olan bilgi saat 12.30'da söyleniyor. Saat 12.30'da A semti durağındaki dolmuşun hareket etmesine 3 dakika varsa, yani 12.30'dan 3 dakika sonra hareket edecek demektir. O zaman ben bunu yazarım. Yani şuraya da saat 12.30 diyeyim. Yani bu konuşma saat 12.30'da geçiyor. O zaman bizim bu A dolmuşumuz birazdan 12, hatta onu niye oraya yazayım ki? Şuraya yazayım. 12.33, 12.33 geçe 33. dakikada harekete geçer. B semtine şöyle yapayım.
B semti durağındaki dolmuşun hareket etmesine 6 dakika varmış. O zaman 12.30 üzerine bir 6 dakika eklersek bu da birazdan 12'yi 36 geçe hareket edecek. Sonra C semti durağındaki dolmuşun hareket etmesine 10 dakika var. Konuşma 12.30'da gerçekleşiyor. O zaman bir 10 dakika üzerine eklersek bu da 12'yi 40 geçe hareket edecek. <coughs> Şimdi bize diyor ki buna göre saat 12.30'dan sonra, şuraya da o zaman bir 12.30 diyelim. Saat 12.30'dan sonra bu 3 semte ait duraktaki dolmuşların aynı anda üçüncü kez hareket ettiğinde saat kaçtır? Birazdan ortak bir zaman yakaladığımızda 5, 8, 12'nin en küçük ortak katına ihtiyaç duyacağız. Eğer bir ekok ya da okek hesabı yaparsak 8 kere 5 40 eder. 40 ile de 12'nin ortak katı yazdık, çizdik, sayıları çarptık, çırptık. 120 dakika. Az önce Atakan ve Ege sorusunda olduğu gibi ortak bir anı yakaladığımızda her 120 dakikada bir bu 3 semte hareket eden dolmuş aynı anda harekete geçer. Şimdi zoom yapma zamanı. Şimdi arkadaşlar bizim bu A semtine giden dolmuşumuzun 12'yi 33 geçe kalkacağını biliyoruz ve bir de 5 dakikada bir kalktığını biliyoruz. 12'yi 33 geçe kalkacaksa o zaman ben bir 5 dakika geriye gidersem bu aslında ne zaman kalkmıştır? 12'yi 28 geçe. Devam. 12.36'da hareket edecek olan B semtine gidecek olan dolmuşumuz 8 dakikada bir hareket mi ediyor? Peki o aslında ne zaman hareket etmiştir? 8 dakika geriye gel. 12'yi 28 geçe. 12'yi 40 geçe hareket edecek olan C semtine giden dolmuş. O zaman 12 dakika geriye gidersek aslında ne zaman hareket etmiş? 40'tan 12 çıkartıyoruz. 12.28. Yani saat 12'yi 28 geçe A semtine giden dolmuş da B semtine giden dolmuş da C semtine giden dolmuş da hareket etmiş. Yani biz bunların beraber hareket ettikleri bir saat ve dakikayı yakaladık. Yalnız soru üzerine basa basa şunu söyledi. Saat 12.30'dan sonraki Üçüncü beraber hareket etmeler. O zaman biz buna sıfırıncı diyelim. Bu sıfırıncı hareket. Peki bundan sonra ben birinci hareket, bundan sonra ikinci hareket, bundan sonra da üçüncü hareketi bulacak mıyım? Evet. <coughs> Az önce şu 120'yi boşuna bulmadık. 5 dakika, 8 dakika, 12 dakikanın en küçük ortak katı, payda eşitleme misali 120 dakikadır. Her 120 dakika sonra bunlar tekrar beraber hareket ederler. Zaten 12.28'den 128 dakika, 120 dakika ileri gittiğimizde 12.30'u aşmış oluyoruz. Şurayla bir işimiz yok. Bunu referans olarak kullandım. Bunların normalde şöyle de diyelim. Bakalım aslında üzerine ekleyelim. Yani sıfırıncıdan 120 dakika sonra birinci kez. Yine bir 120 sonra ikinci kez. Yine bir 120 dakika sonra üçüncü kez. 12'yi 28 geçeden tamı tamına 120 dakika ne demek? 2 saat. 2 saat ve 2 saat. O zaman yazalım arkadaşlar. Yani ikişer saat fazlasını yazmamız bizim için yeterlidir. O zaman şuralara yazıyorum ben. Saat 12.28'de bunlar sıfırıncı kez hareket etti. Peki birinci kez hareketi ne zaman yapar? 2 ekledim. 14.28'de bunlar birinci kez beraber hareket etti. Üzerine 2 saat ekle. 16.28'de bunlar bir daha birlikte hareket etti. 1-2 saat daha ekliyoruz. 18.28. Bunlar 18.28'de üçüncü kez yine birlikte hareket ettiler arkadaşlar. Durumumuz bu. Şimdi arkadaşlar 6. soru dediğimiz olayda ufak bir özet geçeyim size. ABC dolmuşları kalkış dakikaları verildi. O dakikaların ortak katına ihtiyacımız oldu. O 120'yi bulduk. 12'yi 30 geçe söylenene göre 3 dakika var, 6 dakika var, işte atıyorum 10 dakika vardan yola çıktık. Bunların beraber, beraber, beraber hareket ettiği ilk saati ve dakikayı yakaladık. Sonrasında ise bunu sıfırıncı kez kabul edip 122 saat olduğu için her 2 saatte bir, her 2 saatte bir, her 2 saatte bir bunları aynı anda harekete geçeceğini yakaladık. Oradan da yolumuza devam ettik. Yanıtımız 18.28'dir. Yani D şıkkıdır. Arkadaşlar periyodik sorularla ilgili ilk videomuz burada bitti. İkinci derste görüşmek üzere.